Merhabalar. Bugün üç Aralık iki bin yirmi üç. Odak Dergisi Kolektif'in hazırlamış olduğu haftanın yorumunu sunuyorum. Bugünkü programımızda hafta üç, dünya ve Türkiye'den öne çıkan üç konuyu ele almaya çalışacağız. İlk olarak Türkiye'de Fatih Terim Fonu olarak lanse edilen ve bir ünlü futbolcunun karışmış olduğu fon skandalıyla başlıyoruz. Yüksek kar sözüyle futbolculardan toplanan milyonlarca doların geri verilememesiyle ortaya çıkan skandalda paralar alan Denizbank Florya Şube Müdürü Deniz Seyrek tutuklandı. Kılını bile kıpırdatmadan milyonlarca dolar kazandırmak vaadiyle kurulmuş olan gizli fonun patlamasının ardından gazeteciler seferber oldu. Böylece kamuoyunda büyük ilgi yaratıldı. Günden güne artan geçim zorluğu içindeki halk, dolar milyoneri futbolcuların gizli fona ne kadar para kaptırdığını izledi. Milyonlarca dolar paralar kazanan futbolcuların bu paraları iki katına çıkartmak için başvurdukları yolu, işsizliğin arttığı, geçim sıkıntısının katlanılmaz olduğu ve evine eve ekmek götüremeyen insanlar günlerdir izliyor. Yasa dışı yollardan para kazanma amacıyla ülkemizde yıllardır bu tarz olaylar çok sık yaşanmasına karşın halen buna inanan insanların olması bir tarafa, milyonlarca dolar para, paranın bankalardan çekilerek bu dolandırıcı, dolandırıcılara kaptırılmasına göz yuman devletin ve polisin olay ortaya çıktıktan sonra harekete geçmesi ise başka bir konu. Diğer taraftan bu haberlerle halka ne gösterilmek isteniyor? Amaç toplumun yozlaşmasını derinleştirmek mi, yoksa çarpık yurt dışı politikalarının üstünü örtmek mi? Örneğin televizyonlardan sürekli İsrail'e ateş püsküren Erdoğan, Erdoğan iktidarının İsrail ile ticari ilişkilerinin artarak devam etmesi ya da mecliste geçmeyen İsveç'in NATO'ya dahil edilmesine söz verilmesi mi? Yoksa artan yoksulluğu saklamak mı? Ya da hepsi. Türkiye'de iktidarın politikalarına ters gelen haberlere ya yayın yasağı gelir ya da gündem dışına tutulur. Bu olay ise bilerek günlerdir baş sayfada tutuluyor. Bu tarz haberler geniş bir şekilde yayın yapılınca arkasında nelerin saklandığına bakmak artık bir ilk akla gelen oluyor. Bundan dolayı bu soruları sormak da kaçınılmaz oluyor. Yorumumuza ülkemizde son bir haftadır etkili olan yağışları, selleri ve doğa olaylarını ilgilendiren haberle devam edelim. İlki bin dokuz yüz doksan beş yılında Almanya'da yapılan COP yirmi sekiz B M İklim Zirvesi ile devam ediyoruz. Her yıl düzenlenen Birleşmiş Milletler İklim Zirvesi bu yıl çeşitli ülkelerden yetmiş binden fazla delegenin katılımı ile otuz Kasım'da Dubai'de başladı ve on iki Aralık'a kadar sürecek. Bu yıl zirvede fosil yakıtlardan çıkış ve fosil, fosil yakıtların aşamalı olarak kullanımından kaldırılması, kayıp zarar fonu gibi konular üzerinde durulacak.
Fosil yakıtlardan çıkışın tartış- tartışılacağı toplantının en büyük fosil yakıt ihracatçısı ülkelerden birisi olan Birleşik Arap Emirlikleri'nin başkenti Dubai'de olması ise trajikomik bir durum. Aynı zamanda toplantının başkanı da yine petrol üreticisi ve ihracatçısı bir şirketin yöneticisi yapıyor. Kapitalistlerin açgözlülüğü nedeniyle bu hale gelen dünyayı kurtarmasını da bunlardan bekleyemeyiz. Onların tek amacı daha çok kar ve dünyada kaosun devam etmesi. Dünyada yoksulluk ve savaşlar devam etmeli ki onlar daha çok kar etsin ve daha çok kazansın. Son olarak dünyada iktidara gelen ve gelmekte olan aşırı sağcılarla devam edelim. Hollanda'da, Hollanda'dan sonra Arjantin'de de seçimleri aşırı sağcı parti kazandı. Avrupalı devlet, Avrupa devletlerinin sağcı politikaları tartışılırken halkın da aşırı sağcı partilere verdiği oylardaki artışın gündemde olduğu bir dönemde Arjantin'de de aşırı sağın kazanması dünya nereye gidiyor sorusunu akıllara getirdi. Avrupa Birliği devletlerinin uyguladığı sağ politikalar, göçmen karşıtı yasalar ve söylemler gerginlikleri beraberinde getiriyor. Geçen haftaki özetimizde İrlanda'dan örnek vermiştik. Bu hafta ise benzer bir duruma Fransa'dan örnek vereceğiz. Geçen hafta Fransa'nın Lyon kentinde gençlerin karıştığı bir kavgada on altı yaşında bir Fransız genci hayatını kaybetti. Olay medyaya yabancılar Fransızların eğlencesini bastı ve bir kişiyi öldürdü diye servis edildi. Arkasından basın ve politikacılar olayı kınadı. Mecliste bir dakikalık saygı duruşu yapıldı. Ancak bağımsız gazeteciler olayın gençler arasında bir kavga olduğu ve dendiği gibi yabancı kökenlilerin baskın yapmadığını açıkladılar. Bu olaydan sonra aşırı sağcılar göçmenlerin yaşadığı bölgelere gidip saldırı girişiminde bulundu ve sokaklarda Fransızlara ayağa kalkın ve yabancılara karşı savaşın sloganlarını attılar. Ekonomik krizlerin arttığı ve savaşların olduğu bir dönemde beklenen solun gelişmesi olması gerekirken aşırı sağın gelişmesi bu sürece bir proje olduğu fikrini akıllara getiriyor. Almanya'da sosyal demokrat ve işçiler iktidara geldikten sonra tamamıyla emperyalizmin hizmetinde politikalar yapmaya başladı. Halk ise sosyal demokratlardan ve işçilerden bekledikleri sözleri aşırı sağcılardan duyunca yönlerini onlara çevirmeye başladı. Korona döneminde uygulanan antidemokratik, antidemokratik uygulamalara da karşı eylemlerin öncülüğü sağcılara bırakılmıştı. Onlar komplotistlikle suçlandı. Bu şekilde solun, sosyalistlerin bu eylemlere katılmasının önü engellendi. Aynı şekilde devletin uygulamalarına karşı çıkmak sadece sağcılara bırakıldı. Benzer şekilde Ukrayna-Rusya savaşında da sol partilerin Ukrayna'ya destek açıklamaları yapmaya zorlandı. Tersine açıklama yapanlar ise politik lince uğradılar. Sağ partilerin savaş karşıtı açıklamalar ise normal karşılandı. Ekonomik krizin nedeni olarak gösterilen savaşa sadece sağcılar karışmış oldular.
Avrupa'da sağın gelişmesine yabancı karşıtlığının da büyük etkisi oldu. Avrupalı emekçilere yaşanan ekonomik kriz ve yaşam standartlarının düşmesinin sorumlusu olarak daha iyi bir yaşam umudu ile ve savaşlar nedeniyle ülkelerini terk etmek zorunda kalan göçmenler hedef gösterildi. Oysa bu daha fazla kar hırsıyla fabrikalarını emek gücünün daha ucuz olduğu ülkelere taşıyan kapitalistlerdi. Savaşları çıkartıp insanların göç etmesine neden olan da, fabrikaları kapatıp emek gücünün daha ucuz olduğu yere taşıyan da aynı iktidar, aynı kapitalistler, aynı zenginlerdi. Kendi halkından bunu saklama için, saklamak için de onların kendilerine yönelecek olan şiddeti yine kendi getirdikleri, kendilerinin neden oldukları politikalarla yabancılara hedef gösterildi ve gösterilmeye devam ediyor. Kapitalist sistemin daha baskıcı rejimlere dönüşmesi devam ediyor. Ukrayna Savaşı gibi İsrail-Filistin Savaşı'nda da dünyada faşist eğilimleri geliştirdiği görülüyor. Trump'ın seçimleri kazanma riski, şansı artıyor. Hindistan'da muhalefet üzerindeki baskıları artıran Modi bir yandan da Müslümanlar hakkında soykırımcı ifadeler kullanıyor. İsrail'de Netanyahu-Gir-Smotrich yönetimi Gazze'de soykırıma devam ederken dünya sessiz. Arjantin'de seçimleri kazanan Milei sosyal hakları kısmayı vaat ederken aynı zamanda organ ticaretini serbest bırakmayı dile getiriyor. Hollanda'da Müslüman düşmanı ve ırkçı Wilders eğer hükümeti kurabilirse Müslüman kültürünü ve camileri yasaklamayı vaat ediyor. Almanya'da Sosyal Demokrat Parti'nin oy oranı Yeşillerin altına düşerken ırkçı faşist partinin yükselişi devam ediyor. Irkçı ve faşist partiler diğer ülkelerde de yükselmeye devam ediyor. Amerika'nın batılı ülkelerdeki baskın egemenliği devam ediyor. Hükümetlerin aldığı antidemokratik kararlar tartışılamıyor. Batı'da medya tamamıyla kontrol altında. Aksi söylemlerde bulunan gazeteciler, sanatçılar ve politikacılar linç kampanyasına uğruyor. Sosyal demokrasi dünya genelinde ağır bir çöküş halinde. Halkların emperyalist boyunduruğa karşı çıkabilmesi için sosyalist solun yeniden ayağa kalkması gerekiyor. Türkiye bu süreçte etkili bir ortak mücadele örgütleyebilirse hem bölgemizde hem dünyada gidişin ezilenlerin lehine değiştirilmesinde büyük bir katkıda bulunacaktır. Bizi izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Yayınlarımızı sosyal medyadan beğenip paylaşırsanız daha çok insana ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Herkese iyi bir hafta diliyoruz. Sağlıcakla kalın.